Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte büyük transfer etkinliğinde ödüllerimizi alacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel video ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. Dün akşam bildiğiniz gibi piknik partisi etkinliğimiz bitti ve ben oyuncumuzu aldım. Hangi oyuncuyu aldım peki? Şu an ekranda görüyorsunuz. Aslında şu oyuncuyu video sırasında almak isterdim ama maalesef bir dakikalık falan kısa bir video olacaktı. O yüzden büyük transfer şu videoyu eklemek istedim. İşte böyle görmüş olduğunuz gibi 96 gen stoper Nacho'yu aldım ve baya baya memnunum. Boy birazcık kısa olabilir ama diğer özellikler baya iyi. Şöyle takımım diyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi artık Nacho takımımızın yeni üyesi. 96 gen stoper Nacho animasyonlu. Dilerseniz şöyle bilgiler diyelim ve özellikleri şu an karşınızda görüyorsunuz. 120 defans, 96 hız, 81 çeviklik. İşte diğer özellikler karşınızda. Burada boy maalesef birazcık sıkıntı olabilir ama az önce söylediğim gibi diğer özellikler baya baya iyi. Görmüş olduğunuz gibi takımda Bonucci'ye veda ettik. Zaten Nesta ve Cannavaro'yu aldıktan sonra defans hattında iki tane oyuncuya veda edeceğiz. Ama hangi isimler olacak daha karar veremedim. Bakacağız artık. Neyse şöyle geri dönelim. Ama büyük transfer etkinliğinde aslında mağaza paket açmak isterdim ilk önce ama dilerseniz ödülümüzü alalım. Daha sonra paket açılımına geçelim. Büyük transfer etkinliğine geldik ve etkinliğimiz görmüş olduğunuz gibi 9 saat sonra bitecek. Yeni etkinlik bu akşam bizleri bekliyor bu arada. Şöyle dilerseniz sağ tarafa doğru kaydıralım ve burada görmüş olduğunuz gibi benim 1240 bakalım transfer puanım var ve şöyle sağa doğru kaydırıyorum. Bugün sizlerle birlikte K'ye alacağız. Dilerseniz şu oyuncu özelliklerine bakalım. 97 gen stoper K'ye markaj boostuna sahip. Tabii ki ben şu oyuncu alacağım ama kullanmayacağım. Boost'u sevmiyorum. Markaj boost'u kullanmıyorum. Şöyle diyelim, boost iyi ama ben markaj boost'unu kullanmıyorum. Şu oyuncuyu alacağım, satacağım ve ikonlar etkinliğinde SBC görevlerini yapmaya çalışacağım. Geri dönelim ve dilerseniz teker teker ödüllerimizi almaya başlayalım. Ve bu arada dün akşam sanırsam veya 2 gün önce FIFA Mobile tekrardan bir özür olarak hediye verdi ve pakette 100 ikon puanı, 300 dönem fişi vardı ve bugün dönem fişlerini sizlerle birlikte transfer döneminde harcayacağız ve artık dilerseniz ödüllerimizi almaya başlayalım. İlk olarak şuradan beceri geliştiricisi alıyoruz. 1600 boostumuz şu an karşınızda olması gerek. Bekliyorum. İşte 1600 boost. Etkinlikler sayesinde bayağı güzel boost ve coins kastık. Devam edelim. Sırada hangi ödülümüz var? Antrenman XP'si ihtiyacım var. Son zamanlarda SBC görevlerinde kullandığım için antrenman XP'lerine ihtiyacım var. Ve büyük transfer paketimiz şu an karşınızda. 11 antrenman XP'si, tam tamına 32 tane. Şuradan devam ediyorum. 1 milyon 600 bin jeton var. 1 milyon 600 bin jetonu aldıktan sonra oyuncu alacağız. Şöyle dokunalım. Büyük transfer paketimiz şu an geldi ve jetonumuzu aldık. Ve son ödülümüzü dilerseniz artık alalım. 97 gen stoper K hayırlı uğurlu olsun diyelim. Alalım ve oyuncuyu birazdan pazara ekleyeceğim. Tabii hemen satmayacağım. Fiyatı çok merak ediyorum. Büyük transfer paketimiz geldi ve paketi açmak için şöyle bir dokundum.
Bekliyorum ve karşınızda 97 gen stoper İtalya Ligi'nden hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan devam edelim ve şimdi geri dönelim. Büyük transfer etkinliğinde yapacaklarımız bu kadar. Pazar diyelim ve oyuncu pazar ekleyelim. Bakalım önerilen fiyat ne kadarmış. Satalım hemen. Burada 97 gen stoper 3 milyon mu? Abi yapma be. Fiyat çok ama çok düşük. Olsun, birazcık bekleyeceğiz. Sorun değil. Mağaza diyelim şimdi şuradan. Bakalım mağazada bulunan paketleri açacağız. Peki paketlerden ne çıkacak? Hep birlikte göreceğiz inşallah. Dokundum. Geçen videomuzda paketten iyi bir şey çıkmadı. Genelde full boost çıktığını söyleyebilirim. Ama bu videomuzda inşallah öyle bir şey olmaz. Paketten oyuncu çıkar ya. Oyuncu bekliyorum. Nerede o? Yıldız bileti büyük transfer etkinliği. Evet. Büyük transfer etkinliği. Şurada 5 tane transfer sözleşmesi var. Sağ tarafa doğru kaydıralım. Paketin nerede olduğunu bulamadım bir türlü. İşte karşınızda paketimiz, 7 tane paket açabiliriz. Ve artık dilerseniz ilk paketimizi açmaya başlayalım. Büyük transfer görüşmesi paketimiz ilk paket oluyor. Aksiyon dolu paket görevi tamamlandı bu arada. Haydi bakalım. İlk paketten oyuncu çıkarsa efsane olur cidden ama bakalım buz çıktı tekrardan. Açalım hemen, tümünü alalım. Görüşme puanı olur. Çok iyi. Devam edelim. Sırada 93 gen oyuncu çıkabilir mi? 93 gen oyuncu çıkarsa iyi olur. Veya dönem fişi daha iyi olur. Çünkü transfer dönemi bölümünde paket açabilirim. Ek olarak bugün 3 tane paket açacağız. Şu paketten dönem fişi çıkarsa iyi olur. Transfer puanı çıktı sadece. Olsun. Açalım şuradan. 3. paketimiz. Aslında ben dün akşam Global Total paket açılımı yapacaktım ama oyuncuları sevmediğim için boşu boşuna fiş harcamak istemedim. O yüzden paket açılımı yapmadım. 3. paketimiz buz çıktı. Boostların tümünü alalım hızlı hızlı. Rölanti ve görüşme puanı 2 tane beleş bir paket açacağız. Kaçıncı paketimiz oluyor bu? 4. mü 5. mi unuttum ama şöyle bir açalım. Transfer sözleşmesi ve oyuncu çıktı. 90 özür dilerim 87 gen sağ orta çıktı. Sanırsam geçen videoda paketten şu oyuncu çıkmıştı ama olsun. Devam edelim. Güzel oyuncu çıktı elinde sonunda. Haydi bakalım kaç tane paket? 5 tane paket açabiliriz. Büyük transfer paketimiz. Bu akşam etkinlikler güzel olacağını umut ediyorum. İnşallah göreceğiz. Bakalım nasıl etkinlikler bizleri bekliyor. Buz çıktı ama 15 yazdı görmüş olduğunuz gibi. Uçma, kaleci danışman ve görüşme puanı aldık. Bir tane görüşme puanı. Keşke bir tane daha görüşme puanı alsam bedava paket açabilirim. Büyük transfer paketimiz. Şöyle bekliyorum. Açalım hemen. Uçma ve refleks boost'u. Tamamdır.
Bir sürü boost çıkıyor zaten. Görüşme puanı ve transfer sözleşmesi. Transfer sözleşmesi zaten hayal oldu. Büyük bir şans gerekiyor zaten transfer sözleşmesi paket açmak için. 200.000 jeton ve görüşme puanı aldık. 3 paket açabiliriz şu an. Transfer sözleşmesi iyi ama şuradan etkinlikte almış olduğumuz puanlar ile transfer sözleşmesi paketini açabilir miyiz? Mesela kaç tane paket açtım? 15 tane paket açtım sanırsam. Görmüş olduğunuz gibi sadece 6 tane transfer sözleşmesi çıktı ve işte 6 tane transfer sözleşmesi maalesef paket açmak için yetmiyor. Ve görüşme puanı transfer sözleşmesi. Evet, 2 tane. Son 2 paketimiz olabilir. Paketimiz geldi ve şöyle bir dokunalım. Boost çıktı. Abi şu paketten neden hep boost çıkıyor? Farklı bir şey çıkamaz mı? Jeton veya oyuncu. Animasyonlu daha iyi olur. Oyuncular animasyonlu olursa çok çok iyi olur ama animasyonlu değil. Şöyle dokundum. Boost ve görüşme puanı. Şu paketten görüşme puanı çıkarsa bir paket daha açabilirim ama son paket olabilir. Bakalım şimdi. Paketimizi açmak için dokundum. Bağlantı hatası mı? Hayır. Son paketimiz olabilir. Dokundum. Görüşme puanı çıktı ve dönem fişi çok iyi oldu bu. Dönem fişi çıktı ve 4 tane transfer döneminde paket açabiliriz. 96 gen Emrecan çıkar mı? Bakacağız. Çıkarsa iyi olur tabii ki. Şöyle bir açalım. Jeton, görüşme puanı ve transfer sözleşmesi. İşte bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi büyük transfer görüşmesi paketinden sadece boost, bir tane oyuncu ve dönem fişi çıktı. Hemen geri dönelim büyük transfer etkinliğine. Şimdi dönem fişlerimizi harcayalım. Büyük transfer etkinliğine geldik ve burada bekliyorum. Transfer döneminde şimdi 96 gen Emrecan çıkarmaya çalışacağız. Büyük transfer paketimiz geldi ve açmak için dokundum. 87 gen Victor Moses çıktı. Devam edelim. Sırada son 3 paket. Dokundum şöyle bekliyorum. Paketimizi açmak için bekliyorum ve dokundum. Buz falan çıkmaz inşallah diyordum. Buz çıktı. Olsun. Şöyle bakalım. 90, 91, 95, 96. Abi <laughs> çok iyi ya. Dur şimdi. Oyuncu çıkarsa efsane olur. Lütfen 88 gen oyuncu çıkmasın ya. Usta oyuncu bekliyorum. Şu paketten usta oyuncu bekliyorum artık. Büyük transfer paketimiz. Şöyle bir dokundum ama bekleyeceğim. Ve karşınızda büyük transfer logosu ve 88 gen santrafor mu? Şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun şu an. Abi şurada kaç tane bakalım 1, 2, 3, 4, 5 tane usta oyuncu olmasına rağmen çıka çıka paketten seçkin oyuncu çıktı ya. Yazıklar olsun.
Neyse, son paketimiz. Şu paketten Emrecan çıkacak değil herhalde. Bekliyorum ve jeton. Evet, sadece jeton çıktı. İşte bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte büyük transfer etkinliğinde tüm puanlarımızı, tüm jetonlarımızı falan harcadık. İkonlar etkinliği dün akşam yenilendi bu arada. Şu SBC görevini tekrardan yapabiliriz. İlk SBC görevime şöyle bakmak isterim. İngiliz görevi birazcık masraflı göreve benziyor. Şöyle bir görevi görelim. 80 üçgen minimum 2 Premier Lig oyuncusu. Oyun tamamdır. Birazcık söylediğim gibi masraflı bir görev olacak. Ama 80 üçgen takım sorun değil. Rahat bir şekilde tamamlayabiliriz. Diğer görevimize çok kısa bakalım. 2 gün sonra ikon videosu tekrardan gelebilir. İkon SBC videosu tekrardan gelebilir. Kimya Kralı görevi. Çok garip. Bakalım kaç kimya gerekli? 80 kimya. Oha! Sen ne yaptın be? Pasifik dostları görevi ve evet 3 tane farklı bir ligden 80 üçgen takım. İşte bu kadar görevlerimiz. Hiç de fena değil. Kolay bir görevler. Şöyle geri dönelim ve ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte büyük transfer etkinliğinde 97 gen stoper, bir sürü coins, boost ve paket açılımları yaptık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.